Hepinize selamlar arkadaşlar. Minecraft'ta devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte... Aa, golem. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayağı bir şey yapacağım. Gördüğünüz gibi kırk beş tane demirimiz var. Hemen bir şeye bakmam lazım ama ondan önce. Şu anda ölünce eşyalarım gider mi? Ona bakmam lazım. Madenimize tekrardan iniyorum abi. Evet, eşyalarım gitmedi. Tamam. Aa dur, yeniden canlandı lan. Yanlışlıkla bastım herhalde. Oy, fenaydı. Şuradan gideceğiz. Ama ondan önce bir dakika. Şöyle şunu alalım. Bakırımız var. Böyle demirimiz var falan. Her yeri darma duman etmişim abi, baksanıza. Her yeri darma duman etmişim ama yanlış yerden gittim. Bu da kötü bir şey. Evet, daha yanlış yerden gitmişim, tamam. Nerede doğdum lan ben öyle? Ha, bu taraf, tamam tamam bu taraf. Hop dirit. Gel bakayım. Ölmedi oğlum bir türlü, bu ne? Dur. Gel. Siktir, siktir, siktir. Patates düştü lan heriften. Heriften patates düştü. Murat abi, heriften patates düştü amına. Dolsun canımız. Doldu da, doldu da. Şurada bir sığınayım abi. Ye bir tane daha. Güzel dol dol dol. Oğlum niye az doluyor? Bir tane daha yiyeyim bari. Bir tane daha yiyeyim. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Ben bu madeni bir yerden biliyorum. Evet lan, o maden. Ya bir yaratık var şu an. Şöyle ışığı koyalım. Gel. Gel kanka. Anne satarım. Dur. Arkamdan da geliyor. Kaç kaç. Şuradan şöyle hop hop gelir. Anam yok kaç.
Ananı. O kendisini öldürdü geri zekalı. Bir şey göremiyorum. Öleceğim. Siktir. Ananı ya. Neyse ki suyum var hala. Selamun aleyküm. Abi bu ne yani? Ben anlayamıyorum cidden. Ben kendime bir meşale alayım en iyisi. Game mode. Game mode. Creative. Creative. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Game mode. Survival var. Ben zaten survival. Niye lan? Niye alamıyorum? Çok da umurumdaydı. Çok da umurumdaydı gerçekten. Kömürüm var zaten herhalde. Yok. Siktir ya, yok. Köylüler kömür satıyor mu? Ne yaptım da olmadı lan? Şerefsiz oyun. Game mi? Tövbe. Ha şimdi anladım. Ama basmıyor ki. O zaman şöyle yapacağız ya mecburen. Şöyle game mode. Efendime söyleyeyim game mode. Şimdi oldu evet. Hemen şuradan meşale yazalım. Meşale. O ne lan? Redstone meşalesi neden garip öyle? Bunu alma. Bunu alma. Bunu sevmem. Ha yok, bunu al işte. Şöyle bundan kırk elli tane alalım. Hatta altmış dört tane. Biz tek alalım bundan. At ve al. Nereden atacağım? At. Güzel. Şeyimizi aldık. sekiz tane mi? Lan yürü git, sekiz taneymiş. Nasıl sekiz tane lan? O kadar şey yapmıştım. At siktir git oyuna. Aa buradaymış, tamam tamam. Shift. Game mode. Game. Game mode. Pardon, survival. Heh. Evet geçtik. Bir demir golem. Şşt. Ne yapıyorsun oğlum? Gel. Ananı satarım seni. Ahmet.
Öldürdü ya. Neyse. Demirlerimi hemen pişireyim ya. Yeter. Demirlerimi neyle pişireceğim ben de bilmiyorum. Neyse pişsin onlar. Ben de orada madene ineyim abi. Anını satarım ha. Yeter ha. Sürekli vurmaya çalışıyorum, olmuyor. Niye ben M L G yapamıyorum lan? Hile mi var oyunda? Ya siktir! Aa, demir goleme ne olmuş? Oh be. Sonunda yaptım. Ha bu tarafmış ya. Ben niye o tarafa gittim daha demin? Yanmadan şöyle güzel güzel gidelim abi. Yanmadan. Evet. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ahali ne yapıyorsunuz? Kömür toplamaya geldim. Ahali iş. Ahalinin umurunda yok. Neyse bu taraftan sonra gideriz. Selamun aleyküm. Şşt. Umurunuzda değil lan. Oha, anını satarım senin. Terbiyesiz. Ahmet'e bak, iki saattir burada. Gel lan. Ne, şimdi senin amına koyuyorum. Ya bu iskeletler niye ölmüyor? Ağaçları at. Oğlum ben demirleri almıştım. Niye kendi kendine? Aa lapis. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk bölümü izleyenler biliyordur nasıl oynadığımı. Bir tane şey bulmuştuk sizlerle birlikte. Ne mesela? Nasıl desem şey bulmuştuk işte. Anladınız siz. İzleyenler anladı. Arkadaşlar izlemeyen varsa o videoda gidebilir. Yani güzel çektim o videoyu. O videoyu da iyi, iyi şartlarda çektim yani. İsteyen varsa o videoya gidebilir yani. Tamam, gene su koyacağız.
Şimdi yemeğimizi yiyelim. Ama ondan önce bir patateslerimiz vardı bizim. Patateslerimiz vardı. Patateslerimiz vardı. Onları da yiyebilirdik de. Zaten canımız doldu. Ne, neye gerek? Şuradan hiç gitmedim ha. Gitsem mi lan? Oo, zombi reis. Hiç utanmıyorsun değil mi lan? Utanmıyorsun değil mi lan? Utanmıyorsun değil mi? Gevşek seni. Ansızın da amına koyuyorum. Dur. Buna... Oğlum ananı patlama. Hiç. Git. Terbiyesiz. Güzel. Oha altın. Altın buldum. Neyse. Şunu. Ananı Defolun gidin lan. Şurada madencilik yapıyoruz amına. Bugün de güzel şeyler bulurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu, şu etrafları aydınlatayım. Altınları al, altınları. Oo, altının altından demir çıktı. Altının altından demir çıktı ilk defa. Bu bir ilk. İlk alt, altını almayacaktım arkadaşlar. Normalde değerli değil diye. Yani değerli normalde gerçek hayatta. Hemen kırılıyor ama bu oyunda. Maalesef. Daha derinlere gideceğim. Elmas bulacağım bu, bu bölüm. İnşallah yani arkadaşlar. Ananı s**eyim senin. Terbiyesiz. Creeper çiftliği mi var lan bu oyunda? Her yerden creeper ya. Demir buldum bir tane. İnşallah diğer demirlerim de pişmiştir. Belki buradan da demir çıkar bak. Ananı s**eyim! Yeter! Ya bumbar kardeşim yeter artık amına ya. Ver. Çiğ et ver. Çürük et. Bir şey olmaz. Çürük et canımızı dolduruyor. Niye su koydum hiç fikrim yok. Burada bir maden var. Aa, demir. Benim kendime yemek bulmam lazım abi. Burada da bir maden var. Aha demir. Buraya inmek istemiyorum. Demiri alıp çıkacağım. Bir tane daha demir. Bir tane daha demir. E yok annesinin ama. Bakıra gerek yok. Aa, burada da demir var. Gitsem mi lan bu tarafta? Yok, yukarı çıkıyor. Ya ben bir risk alıyorum ve buraya çıkıyorum abi. Aşağı inmeden önce şuradaki demiri alacağım.
Altında da var. Oğlum ebesinin nikahı yani. otuz dokuz tane demirim oldu. Aynı ikinci videoda ise kırk tane demirim olmuştu. kırk bir falan. Yani bu ne yani, ebesinin nikahı. Garip bir maden. Gel lan. Çok güzel bir maden buldum. Defol. Defol. Hayvan. Bayağı iyi bir maden buldum. Buraya nasıl ineceğim? Çok kötü bir yerde çünkü. Önce bir çürük etimi yiyeyim ya. Önce bir et yiyeyim abi. Önce bir canım dolsun. Bismillah deyip atlıyorum o zaman lan. Oha yaptım. Merhaba. Merhaba. Madeninize indiğim için özür dilerim. Ya bu ne şanssız bir gündür lan. Ben anlayamadım cidden. Her yerden bir şey çıkıyor. Ben niye buradaki demirimi tavuğa benzetiyorum? Lapis. altmış dört tane lapisim var mesela. Burada da bismillah diyeceğim. Hadi bismillah. Önce bir şey koyalım. Bismillah. Uy! Ama suyumu almam lazım. Almam lazım. Güzel. Gidelim. Hadi bugün bir elmas nasip eder misin be? Hadi lan. Lavda kesin şey vardır, elmas. Yokmuş. Kel. Kim? Bir zombi, üç creeper anasını satayım. Pardon, dört tane zombi. Sıçtık. Kaç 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 kaç. Kaç. Güzel. Şimdi gelin de göreyim amına.
Bir tane blok kırabilirim. Oğlum bütün ahali buraya geldi. Ben ne yapacağım şimdi? Hepsi de yerinde duruyor. Gelin. Gelin oğlum, siz kimsiniz lan? Ha böyle. Aa, yat aşağı. Ananı niye su koydum ben oraya? T diyeyim. T. Surf. Ha, T game mode. Survival. Ay pardon, creative. Güzel. Hemen bir meşale alalım abi. Meşale. Meş. İki stack alacağım bu sefer. İki, iki stack. Bir stack'imiz. Ay pardon, bir stack değildi. Pardon. Özür. Bir stack. İki stack mi alsam? Tamam lan, hadi iki stack. Ve kendime yemek alacağım bunun ardından. Mesela pişmiş et alayım. Pişmiş. Heh, pişmiş et. Ama bir tane değil kardeşim, öyle olmaz. Pişmiş et, pişmiş et, pişmiş. Pişmiş et, pişmiş et. Bekle, bekle. Elmas bulmadan ben bu yayını bitirmem. T Game Mode Game Mode Survival. Tamam. Selamun aleyküm. Şşt. Ne oldu lan meşalelerim? Heh, burada. Doldur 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 canım. İyice doldur kardeşim, iyice. Mağara da güzelmiş he. Oğlum biz rahat durmayacak mısınız lan? Biz rahat durun lan. Bir rahat durun oğlum. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Şimdi ne yapacaksınız? Ananı satayım. Git. Varız. Brother.
Şimdi. Ahmet oğlu Ahmet lan. Yürü gelin lan. Oğlum. Bak benim babam polistir he. Şaka şaka polis değil. Kaçıyorum. Yürü gelin lan. Oğlum bir creeper var. Bir şeyi var amına. Siktir git. Onu patlatmam lazım abi. Aynen bu. Amına kodum. Oha, bütün herkesi öldürdü geri zekalı. Yaprağım. Bugün elmas bulmadan bu yayın, pardon bu video bitmeyecek. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? He? Bebek işte sen ne yapıyorsun? Oy yerim seni. Anne baba yine kulübü çek. Anne baba yine kulübü çek. He? Oha ama artık lan. Oğlum oyun bak beni sinirlendirme. Birini öldürdüm. Güzel. Geri zekalı. Ben elmas bulmadan bu yayını bitirmem. Gel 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 gel. Amına koydum. Gel. Şunları patlat gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen de patla. Ananı. Oy, zarar verdirdi demedim. Kaç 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 kaç. Yemek ye yemek ye. Güzel. Gelin bakayım lan. Gel lan. Amına koydum. Ormanı seni. Gel bak arkadaşına vur. Geri zekalı niye vurmuyorsun? Al lavda yan. Lavda yan geri zekalı. Heh yandı geri mal. Bekle de elmas bulmadan bu yayını bitirmem. Aa elmas! Bekle bekle elmas buldum. Kaç... Ya niye bir tane abi ya? Şansıma tükürem ya. Neyse sonucunda elmas bulmuş olduk. Belki bir tane daha bulurum lan hadi. Barut. Dur barutumu alayım. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Hayırdır? Sen ne yapıyorsun? He? He? Oğlum kılıç kırdı. Ulan kılıç kırdı. Sıçtık. Bekle. Siktir git. Dur. Bak. Gel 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 gel. Seni yakacağım. Amına. Amına.
Ay! Manyak. Ananı s**eyim senin. Şerefsiz oğlu. Yanarak öleceksin oğlum sen.
Sen geçen gün aldın bıçak.
Neyse sonucunda elmas bulmuş oldum. Bir dakika arkadaşlar. Bir ihtimal bir tane daha bulurum belki. Azıyorum valla. Gelme gelme gelme. Tamam.
Biz hazırız Deniz.
Bekle dur. O bedrock. Bekle dur ya. Biraz bekleyin kardeşim, ne olacak sanki? Evet arkadaşlar, bedrock'a kadar geldik. İlk bedrock yerimiz. Her yer bedrock.
Gelince gene buradasın, devam eder.
Bekle ya. Bekle dur, bedrock buldum dur. Hadi elmas. Hadi oğlum. Hadi götünü yiyeyim hadi. Hadi oğlum elmas, güveniyorum sana. Anneanne bir tane daha elmas bulayım söz. Ama kazmam kırıldı.
Tamam, boş ver.
Bir dakika. Şuradan çıkayım da kendimi bir öldüreyim öyle şey yapacağım. Anneanne senden daha güçlüyüm. Öyle. Anneanne senden daha güçlüyüm.
İyi tamam.
Hadi öldürün oğlum beni. Hadi. Ben kendim ya da yok lan. Dur. Öldürün beni oğlum. Öldürün.
Suyun fişini çekmiş miyim?
Siz beni öldüremeyiniz oğlum. Ben kendim zaman. Geber. Woohoo. Pantolonum kırılmış tahmin ettiğim gibi. Uy, kırk beş tane demir pişmiş. Dur. Bunları kendime bayağı şey yaparım. Ama ondan önce pantolon yapacağım. Elması şu nilüferle yer değiştireceğim. Şuraya hemen diyelim. Dur dur, işim bitecek birazdan ya, dur. Allah Allah, deli midir nedir lo? Bekle dur, işim bitmek üzere. Ne? Sabah bağırdın. Sabah bağırdın mı?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz biraz kısa oldu ama elmas son niyetinde bulduk. Eğlenceli bir video oldu. Şimdi arkadaşlar hemen çubuğu yapalım. Baltamızı falan yapalım. Dur. Tekneyi ben sandığı bayağıdır kullanmıyorum. Pardon. Sandığı ben bayağıdır kullanmıyorum abi. Sandığa hepsini koyacağım eşyalarımın. Mesela sandık şurada olsun. Aynen. Mesela şey yapalım abi. Şöyle şeylerimizi yapalım öncelikle. Sonra bunları böyle çubuk kraker yapalım. Bu gördün mü? Öncelikle kazmamızı yapıyoruz her zamanki gibi. Sonra çapamızın yanına koyup atıyoruz. Sonra hemen ardından kılıcımızı yapalım. Niye atsam tahta kılıç yerine şey. Bekle dur. Ne oldu? Gittiniz mi? Ya gittiniz mi? Bekle bekle dur dur. Bekle. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ama ondan önce bir şey yapmak istiyorum. Çapa yapacağım ya. Parpar çapa. Öncelikle bir küreğimizi yapalım. Atalım. Çapamızı yapalım. Bunu da atalım. Bekle dur ya iki dakika. Kazma, kılıç, kürek. elli iki tane meşalemiz burada. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bu videoyu siz yarın izleyeceksiniz. Ben şu anda sizin izleyeceğiniz tarihten bir gün önce bir gün önce çekiyorum bu videoyu. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Eğlenceli bir video oldu. Bay bay.